Ben Profesör Doktor Zülküf Güneli, Dicle Üniversitesi Mimarlık Fakültesi dekanı iken geçen yıl, yani iki bin on üç yılı Kasım ayında emekli oldum yaş haddinden dolayı. Ve yirmi dokuz yıla yakın bir süreden beri hizmet ettiğim kentimizden ayrılmadım. Ben Diyarbakırlıyım aslen, Diyarbakır'ın Ergani kazasındanım. AK Parti e, e, il e, teşkilatından e, e, Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Galip Ensarioğlu e, beyefendiden e, Kayapınar Belediye Başkanlığı'na aday e, olmam konusunda e, teklif e, geldi ve ben de bu teklifi e, kabul ettim. E, ileriki e, günlerde veya haftalarda e, kamuya e, açıklayacağımız çok önemli projelerimiz var. E, bu projelerimizi açıkladığımız zaman ve bunların e, uygulamasının da mümkün olabileceğini, finans kaynaklarının bulunabileceğine e, inandığım bu projeler gündeme geldiğinde ben öyle inanıyorum ki önümüzdeki beş on yıl içerisinde Diyarbakır'a e, elli milyar dolara e, bile ulaşabilecek yatırımların gelmesi mümkün olacaktır. Ve Diyarbakır çehre değiştirecektir. Çok önemli bir dünya kenti konumuna gelmesi söz konusu olacaktır. Ve bu konumuyla Türkiye'nin büyük metropollerinin, İstanbul, Ankara, İzmir gibi metropollerinin dengeleyebilecek önemli bir denge metropolü konumuna gelmesi söz konusu olacaktır. Yanı başımızdaki e, geçmiş e, yıllarda Anadolu Kaplanı denilen Gaziantep, Kayseri, Denizli gibi e, kentlerimizin konumunu kısa sürede yakalayacaktır. Ve e, bölgemizde çok önemli istihdam alanları e, açılması mümkün e, olabilecektir. Kentimizdeki e, gelişmenin Diyarbakır açısından artık yirminci yüzyılda değil, yirmi birinci yüzyılın bir kenti olma hedeflerini düşünüyoruz. Diyarbakır'ı bu şekilde kavuşturmanın e, yerel yönetimlerdeki e, başarıyı e, kazanmamızla mümkün olacağına ben inanıyorum. E, ve e, bunlar ileride açıklayacağımız bu projelerimiz ayakta kalan projeler olmayacaktır. Bunların hepsinin finansal kaynaklarıyla birlikte nasıl gerçekleşebileceğini de ileriki e, Günlerde e, halkımızla paylaşacağız. E, hemşerilerimizden e, yerel yönetimlerde yapılacak seçimlerde, yerel yönetim e, seçimlerinde desteklerini e, bekliyoruz. E, hep birlikte e, kentimizi, bölgemizi daha müreffeh bir e, düzeye çıkartmanın yolunu yakalayacağız diye umut ediyorum. Teşekkür ediyorum.